32. Bölüm. Gıfar kabilesinde kendi halinde geçinip giden iki kardeş vardı. Ebu Zer ve kardeşi Üneys. Bir gün kulaklarına Mekke'de bir peygamberin çıktığı haberi ulaştı. Bin deveye ey Üneys, Mekke'ye kadar git ve bana bir haber getir. Üneys ağabeyisinin isteğini yerine getirmek üzere gitti ve döndü. Ne haber getirdin ya Üneys? Bir adam gördüm. İyiliği emrediyor, kötülüğü yasaklıyor. Fakat halk onun aleyhinedir. Yetmedi bu cevap Ebu Zer'e. Derde deva olacak, susuzluğu giderecek bir cevap olmadı bu ya Üneys. Ebu Zer dağarcığını sırtına sardı. Eline asasını aldı ve yola düştü. Mekke'ye geldi. Kimseye bir şey soramıyordu. Zemzem içiyor ve bir köşede oturuyordu. Akşam olmuş, alacakaranlık çökmüştü. Herkes birer birer çekiliyordu. Biraz sonra haremde bir kendisi kalacaktı. Geceyi orada geçirmekten başka yapılacak bir şey yoktu. Bu sırada henüz buluğ çağına ulaşmak üzere olan bir çocuk onu gördü. "Zannederim yabancısın," dedi. "Evet, yabancıyım. Buyur bize gidelim." Ebu Zer kalktı. Onunla gitti. Yemek yediler. Arap adeti üzere ona kim olduğu, niçin geldiği sorulmadı. Misafir de bu konuda bir açıklama yapmadı. Sabahleyin Ebu Zer, aradığından bir haber alabilirim ümidiyle çıktı. Akşama kadar hiçbir tesadüf ona Muhammed bin Abdullah'la ilgili bir bilgi vermedi. Karanlık basarken o hala aynı yerde oturmaktaydı. Yabancı, misafir olacağı evi öğrenmedi mi? Başını çevirdi. Ebu Zer, dünkü çocukla karşılaştı. Kalktı ve yine onunla gitti. Üçüncü gün yine soramadı. Yine aynı evin misafiri oldu. Sabah olmuş, gelişinin üçüncü günü dolmuştu.
Nedir işin ey yabancı? Ne maksatla geldin buralara? Belki yardımım dokunur. Eğer söyleyeceklerimi gizli tutacağına söz verirsen söyleyeyim. Bana güvenebilirsin. O halde dinle beni. Muhammed bin Abdullah isminde birini arıyorum. Peygamber olduğu iddiasındaymış. Bulabilirsem onunla görüşeceğim. Yardımcı olabilir misin? Bahsettiğin peygamber benim amcamın oğludur. Şimdi onun yanına gideceğim. Ardımdan gelirsin. Tehlikeli bir durum sezersem duvara döner. Bir iş yapıyormuş gibi dururum. O zaman sen beni beklemez gidersin. Böyle olmazsa benim girdiğim eve sen de gir. Memnun oldum ey Ali. Ebu Zer türlü heyecanlar içinde çalkalanan kalbiyle yürüdü. Yürüyüşü Erkam'ın evinde noktalandı. Ebu Zer, Resulullah Aleyhisselam'ı görür görmez titredi. Onu gören hiçbir vicdan sahibinin bu yüz bana itimat telkin etmiyor demesi mümkün olamazdı. Sözü fazla uzatmadı. Bana getirdiğin dini anlat dedi. İslam dinini anlatmaya en yetkili olan dilden dinledi. Her nefeste ayrı bir huzur duyarak, her nefeste saadet dolu bir hayata yöneldiğine %100 inanarak dinledi. Yaşadığı müddetçe dilinden düşürmeyeceği, gönlünden hiç çıkarmayacağı sözleri bir nefeste dinledi. Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka hiçbir mabut yoktur, birdir. Eşi, ortağı, benzeri yoktur. Yine şehadet ederim ki sen onun gönderdiği Resulüsün. Peygamber aleyhisselam pek memnun olmuşlardı. Ya Ebu Zer, sen bu işi gizli tut. Yurduna dön. Bu işi başarıya ulaştırdığımızı ve galip geldiğimizi duyduğun zaman gel ve bize katıl. Ey Allah'ın Resulü! Seni hak peygamber olarak vazifelendiren Allah'a yemin ederim ki, bağıra bağıra bu hakikati onlara duyurmadıkça bir yere gitmem. Ey harem halkı! Ey Mekkeliler! Duyduk duymadık demeyin. Sesler kesilmiş, yüzler yabancıya çevrilmişti. Herkesin kendini dinlediğini gören yabancı bütün gücüyle bağırdı. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
Bunlar Mescid-i Haram'da ilk defa duyulan şehadet kelimeleriydi. Boğazı yırtılırcasına var gücüyle bağırıyordu. Kabe'nin duvarlarından mescidin köşelerine kadar her tarafa ulaşmıştı bu ses. Yapıldı yapılalı Kabe'nin hasret kaldığı, Mescid-i Haram'ın özlemini duyduğu sözler de bu sözlerdi. Kainatın bütün düzeni bu sözler üzerine kurulmuş. Yaratılalı beri varlık aleminin çarkı bu mübarek cümleyle çevrilip döndürülmüştü. Hiçbir insan bundan daha hayırlı bir cümleyi söylememiş, bu söz ezelden ebede kadar saadetin tek ve mutlak anahtarı olma meziyetine sahip olmuştu. O güne kadar kimsenin yapamadığını yapan yabancıya karşı takdir ve şefkatle dönen birkaç göz mübarek beytin sahibine yöneldi. Allah'ım, sen onu koru diye yalvardı. Pek çok kişinin yüzleri buruştu. İlk şaşkınlık devresi 5-10 saniye sürdü. Yabancı üçüncü defa şehadet kelimelerini söyleyecekti ki yerinden fırlayanlar oldu. Söyletmeyin şu sahabiyi. Ne duruyorsunuz, vursanıza! Sesleri birbirine karıştı. Ebu Zer'in üzerine yürüdüler. Yağmur gibi inen sille ve tokat onu bir külçe gibi yere yıktı. Üzerine çullandılar. Birbirine karışan anlaşılmaz sesler ve ağır küfürler inen yumruklara eşlik ediyordu. Bu arada Abbas araya girdi. Ebu Zer'in üzerine abandı. Yazık size. Gıfar kabilesinden bir adamı öldürmek üzeresiniz. Ticaret yolunuzun Gıfar'dan geçtiğini bilmiyor musunuz? Çekin elinizi. Perişan edilmiş. Pastırması çıkartılmıştı. Vücudunun her tarafında sadece ağrı ve sızı vardı. Sabaha kadar devam etti bu ağrılar. Fakat gönlü böyle değildi. Hayatı boyunca duyabildiği en güzel huzuru duymuştu. Bu sebeple ikinci gün geldi ve tekrar aynı yerden, etrafta bulunanlara aynı şekilde yüksek sesle şehadet kelimelerini haykıra haykıra ilan etti. Yine yürüdüler üzerine. Yine dayak atmaya başladılar. Yine Abbas'ın araya girmesiyle mesele halledildi. İman ve İslam'ın sembolü olan kelime-i şehadet Mekkelilere Ebu Zer tarafından böyle ilan edilmiş oldu.
Ebu Leheb'in ahlaksızlığı aynı şiddetiyle diğer komşusu Ukbe bin Ebu Muayt'a geçmişti. O da evinde biriken insan ve hayvan pisliklerini bazen kıyıdan aşırarak Resulullah'ın evine boşaltıyor, bazen kapısının önüne seriyordu. Bir gün yine kapının önüne boşaltmak üzereydi ki bir ses duydu. "Bekle beni ey Ukbe," dedi. Döndü, Tuleyb'di seslenen. Birkaç adımda yetişti. Gülümseyen bir yüzle, "Ver onu bana." "Ne olacak ya Tuleyb?" Tuleyb daha fazla beklemeden kabı çekip aldı ve Ukbe'nin "Ne yapıyorsun?" demesine bile fırsat bırakmadan çevik bir hareketle kafasına geçiriverdi. Dökülen pislikler Ukbe'nin saçını, sakalını, elbisesini perişan etmişti. İki adım geri çekilen Tuleyb neşeli bir kahkaha attı. "İşte şimdi bir adama benzedin ey Ukbe," dedi. "Erva, Erva!" Abdülmuttalib'in kızı kapıyı açıp baktığı zaman perişan bir manzarayla karşılaştı. Üstü başı pislikler içinde kalmış halde Ukbe bin Ebi Muayt oğlu Tuleyb'e sımsıkı sarılmıştı. Ukbe yaşlı, Tuleyb tığ gibi bir delikanlıydı. İkisinin pislikler içinde sokak çocukları gibi yaka paça gelmeleri Erva'yı ister istemez kahkahalarla güldürmüştü. <laughs> "Ne var ya Ukbe? Görüyorsun halimi. Bak oğlunun yaptıklarına." Erva sinirli bir sesle oğluna döndü. "Neden yaptın bunu Tuleyb?" Tuleyb olanları anlattı. Bu defa Abdülmuttalib'in kızı Ukbe'ye döndü. "Oğlumun yaptıklarından memnun oldum ey Ukbe. Onun yaptığıyla iftihar ederim. Muhammed bin Abdullah benim öz be öz yeğenim. Bunun da dayısının oğludur. Seni o rezalet yaparken görüp geçseydi işte o zaman üzülürdüm. Yaptığın iğrenç işin cezasını görmüşsün. Şimdi oğlumu bırak ve defol buradan." Bilal bin Ebi Rebah, Habeşli bir köleydi. Siyah renkli, uzun boylu, kamburca, saçlarına kır düşmüş, seyrek sakallı bir insandı. Mekke'nin ileri gelen ailelerinden Ümeyye bin Halef'in kölesiydi. Ümeyye bir gün Bilal'in Müslüman olduğunu duyduğu zaman kudurmuş gibi oldu. Emri altında bulunan bir köle izin almadan, hatta danışmaya bile lüzum görmeden nasıl din değiştirmeye kalkardı? Çağırın bana şu ahlaksızı.
Biraz sonra Bilal karşısındaydı. Muhammed'in dinine girmişsin. Evet, onun dinine girdim. Ve gerçek huzuru onun getirdiği dinde buldum. Şimdi o dini hemen bırakacaksın. Bu mümkün değil. Anlamadım. Dünyanın altı üstüne gelse bu dini bırakmayı düşünmem. Ümeyye diğer kölelerine döndü. Götürün bunu, dedi. Ve biraz sonra Bilal, çıplak sırtına inen ve indikçe uzunlamasına izler bırakan kırbaçla dövülüyor. Ümeyye bizzat bu dayağa nezaret ediyordu. Bilal inen her kırbaçla birlikte "Ehad, Ehad" diyordu. Ümeyye bir işaretle kırbacı durdurdu. Kırbaçları mı sayıyorsun sen? Hayır. Ya neden her kırbaçta bir, bir deyip duruyorsun? Allah birdir demek istiyorum. Anlaşıldı. Bu sözden dönünceye ve ilahlarımıza secde edinceye kadar kırbaçlanacaksın. Ümeyye tekrar işaret etti. Kırbaç havada kavisler çizerken Bilal'in hiçbir zaman, hiçbir zaman beni putlara secde ederken göremeyeceksin dediği duyuldu. Tekrar indi kırbaç, tekrar ehad, Allah birdir sesleri duyulmaya başladı. Bir tanesini hafif vurduğunu fark edersem daha sonraki kırbaçlar senin sırtına inecektir, bilmiş olasın. Ümeyye şaka etmiyordu. İnen kırbaçların sayısını Bilal de vuran da bilmiyordu. Buna rağmen Ümeyye, vur, daha kuvvetle vur, ya dönecek ya ölecek diyordu. Merhamete geleceğini gösteren hiçbir iz yoktu yüzünde. Bilal bayıldı ya Ümeyye. Vur, kurtulmak için yapıyor. Bilal gerçekten bayılmıştı. Ehad sesleri silinmişti. Baygın vücuda inen, indikçe artık iz bırakmayan, kan çıkaran kırbaçlar, hain bir çift gözden çıkan yeter işaretiyle durdu. Ümeyye, muradına ermiş bir insanın ferahlığıyla, "Şarabımı getirin" diye bağırdı. İkinci gün. Bitkin bir halde önüne getirilen Bilal, ayakta duramayacak haldedir. Ümeyye, odanın bir köşesinde duran putu gösterdi ve Bilal'e işaret etti. "Haydi, ona secde et" demek istiyordu. Bilal puta doğru ilerledi. Ümeyye derin bir nefes aldı. Nihayet adam olmasını becerdi diye düşündü. Demek kırbaçların faydası olmuştu. Keşke bu kadar dayak yemeden olsaydı bu iş.
Bu düşünce hem Ümeyye'nin hem de Bilal'in arkadaşlarının zihninden şimşek süratiyle geçti. Gözlere bir gülümseme geldi. Artık kurtulacaktı Bilal. Bir arkadaşına acımasızca kırbaç indirmenin de vicdanlarda bıraktığı pek acı izler vardı. Bilal puta yaklaştı. Eğildi. Sonra ağzında biriktirdiği tükrüğü olanca nefret ve hisleriyle birlikte putun üzerine bıraktı. Sizin ilah dediğiniz bu put, kendi varlığından bile habersiz. Alelade bir taştır, siz devam edemedi. Ümeyye yerinden fırladı. Bütün gücüyle Bilal'e bir tekme indirdi ve onu yere yuvarladı. Tekrar başladı kırbaçlar. Bilal ne kadar dövüldüğünü bilemedi. Ancak bayılıncaya kadar her vuruşta yine ehad, ehad sözleri duyuldu ondan. Ümeyye mahalledeki çocukları çağırttı. Onlara para serpti ve kapıştılar. Boynunda bir ip, elleri ardına bağlı halde bulunan Bilal'i gösterdi. Görüyor musunuz şu dinsizi? İşte size atalarının dinini terk eden bir hain. Vazifeniz bunu sokaklarda sürmek, taşlamaktır. Göreyim sizi. Geldiğiniz zaman size tekrar para vereceğim. Hem para kazanacak, hem de bir dinsize ceza verecek, hem de eğleneceklerdi. Yürü bakalım dinsiz. Yürü Sabi. Ellerine aldıkları çubukları Bilal'in sırtına indiren ve bir taraftan da ipi çeken çocukların komutası altında yürüyüş başladı. Ümeyye arkadan, "Göreyim sizi çocuklar, onu dininden döndüğüne pişman edin" diye bağırıyordu. Yürü tanrılara söven bedbaht, yürü kara yüzlü. Bir sürü hakaret, bir sürü dayak. Ve bu arada Bilal'in dilinden düşmeyen ehad sesleri. Çekilen bu eziyetin Allah yolunda olduğu, her inen kırbacın maneviyatı aleminde yücelere doğru atılan bir adım, çıkılan bir basamak olduğu inancı Bilal'in benliğini sarmış. Sonu ölüm de olsa, ebedi saadete giden yola girdiğine ve ilerlediğine dair sarsılmaz bir iman. Sokaklarda bazen sürüklenmek şeklinde devam eden işkence akşam üzeri son buldu. Çocuklara vaat edilen mükafat dağıtıldı.
Ertesi günü sokaklar yine Bilal'i sürükleyen çocukların eğlence yeri oldu. Vuranlar, sövenler, tükürenler vardı. Bilal bütün bunlara aldırış etmiyor. Onların yürü demesi Bilal'e yürü Allah'ın rızasına demek gibi geliyordu. Mekke vadileri boynunda iple sürüklenen siyah renkli insanı ve onu döve döve, sürükleye sürükleye çekip götüren çocukları hazin hazin seyretti. Çocuklar sürüdükleri adamın bazen birdir, birdir dediğini duydular. Bazen oku, yaratan Rabbinin adıyla. O insanı bir damla kan pıhtısından yarattı. Oku, Rabbin nihayetsiz kerem sahibidir. Kalemle yazı yazmayı, insana bilmediğini öğreten O'dur diye okuduğunu duydular. Bir gün Ümeyye bin Halef olanları gözüyle görmek üzere geldi. Çocuklar bağıra çağıra Bilal'i sürüklemekteydiler. "Durun çocuklar," dedi. Durdular. Emretti. Büyük bir kaya parçası getirildi. İki kişinin zorlukla kaldırabileceği kadar ağırdı. Aç ve susuz, saatlerdir sürünmekte olan Bilal sırt üstü yatırıldı. Elleri, ayakları iki tarafına çakılan kazıklara bağlandı. Daha sonra o koca taş kaldırıldı ve Bilal'in göğsü üzerine konuldu. Bu ağır yük altında kalan Bilal'in dili ağzından dışarı çıkmış, gözleri yuvalarından fırlayacak hale gelmiş, boğazındaki damarlar çatlayacak gibi kabarmıştı. Altında ateş gibi sıcak taşlar sırtını kavuruyor, üzerindeki kaya parçası nefes almasını engelliyordu. Bütün bu eziyetlerden sonra bile Bilal, "Ehad, birdir" demeye çalışıyordu. "Nasıl? Düşünüyor musun Muhammed'in dininde kalmayı?" Ümeyye'ydi seslenen. Güçlükle çıkan bir ses cevap verdi. Allah birdir. Allah birdir. Ümeyye'nin savurduğu sert bir tekme Bilal'in böğrünü deler gibi oldu. "Yemin ederim hep böyle kalacaksın. Muhammed'in dinini terk edinceye, Lat ve Uzza'ya tapıncaya kadar" diye bağırdı. Fakat Bilal bayılmak üzereydi. Duyduğu yahut duymadığı bilinemedi.
Aydınlığa Doğru isimli programımızın 32. bölümünü dinlediniz.